Geleceğimiz umut olan gençlerimiz, tüm ilçelerimizden gelen dostlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlarım, Cumhuriyet Halk Partisi 65 yıldır iktidar olamamıştır. Önce kendimizi öz eleştiri yapmak durumundayız. Birilerini takip ve taklit ederek, kin ve nefret besleyerek, etnik, ideolojik, dinsel siyasetler yaparak ülkemizin yönetilmesinin bizler de katkı koymuşuz. Artık bizler kendi özümüze, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özüne, Atatürk'ümüzün ilke ve inkılaplarının felsefesini tekrar okuyarak yeni bir yol haritası çizmek durumundayız. Beylerbeyi'mizde, Sarayköy'ümüzde, Akköy'ümüzde pamuklar ekilemezken yıllardır bunları konuşma yerine biz başka şeyler konuştuk. Sanayicimiz, küçük esnafımız sıkıntılara girerken biz başka şeyler konuştuk. Ben bir iş adamıyım. Bizler ekonomiyi öne çıkarmazsak, asgari ücretlimizin sıkıntısını konuşmazsak, Derbent'teki tütüncümüzün sıkıntısını konuşmazsak, Çivril'deki elmamızın sıkıntısını konuşmazsak, Çalımızdaki üzümün sıkıntısını konuşmazsak, nasıl oy alacağız bu dostlarımızdan? Nasıl dokunmayı planlıyorsunuz? Bugün Çal'da 30 kuruşa insanlarımız üzüm satıyor. Bağlarını söküyor. Çivril'imizde elmalarımız sökülüyor. AVM'lere gittiğinizde büyük marketlerde Şili'den, Güney Amerika'dan elmalar vitrinlerimizi süslüyor. Bizler iktidar olmak istiyorsak halkımıza dokunmak zorundayız. Halkımızın dertleriyle birlikte olmak zorundayız. Asla takip ve taklit etmeyeceğiz. Kendi projelerimiz olacak. Merkezimizde sadece insan olacak. İnsanı konuşacağız. Hakkari, Kars, Edirne, Muğla, 5 yaşındaki mazlumlarımız bizim mazlumlarımız olacak. Sosyal demokrasinin temelinde sadece insan vardır. Takip, taklit yoktur. Eğer başarısız oluyor ise bunları tekrar gözden geçirmek durumundayız. Politikalarımızı daha çok ekonomi eksenli uygulamak, yönetmek, projelendirmek zorundayız. Eğer bizler bunları yapamaz isek biz maalesef iktidara çok uzağız. Sevgili dostlarım, Biliyorum ki bu kalabalık yaklaşık 3000 kişi var. 100 kilometreden, 80 kilometreden, 150 kilometreden toplanan dostlarım. Gözlerinizde ışık var. Nedir bu ışık? İktidar ışığı. Cumhuriyet Halk Partisi %30'ları, 35'leri hedeflemeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi %45'leri hedeflemek durumundadır. Eğer siz hedefinizi koyamazsanız %40'lar, 45'ler hedefleyemezsiniz. Her zaman muhalefete kabullenirsiniz. Bu insanların gözündeki ışıklar sönecektir. 2015 seçimleri bizler için son dönemeçtir. Eğer biz milletimize tekrar iktidar umutları veremez isek, bu toplumu motive edemezsek biz maalesef iktidar olamayız. Onun için köylerimize gittiğimizde Çamlık'ta konuştuklarımızı Derbent'te konuşmayacağız. Derbent'te tütüncümüzü konuşacağız. Sarayköy'de pamuğumuzu konuşacağız. Beylerbeyi ve Duacılı'ya gittik geçenlerde. 80 bin dönüm arazinin 40 bin dönümü ekilemiyor. Çiftçimiz ekemez ise sabanı kırılmayacak. Traktörü arızalanmayacak. Lastiği patlamayacak. Dolayısıyla küçük esnafımız da bununla bir ölecek. 1 milyon 700 bin ton pamuk ithal ederken maalesef güzelim topraklarımız nadasa gene bırakılmış durumda. Eğer toplumun %80'ini zenginleştiremez iseniz toplumu demokratik, özgür bir ülke yapamazsınız. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi daha çok ekonomik, daha çok ekonomi odaklı politikalar üretmek, söylemler üretmek durumundadır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi neden başarısız olduk? 1982 Anayasası, siyasi partiler yasası bizim üzerimizden geçmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı özgür, entelektüel, düşünen kesimlerden oluşmaktadır. Bu kesimi sadece demokrasisi gelişmiş partilerde tutabilirsiniz.
Diğer partiler gibi merkez atamalarıyla, delegasyon sistemiyle seçeceğiniz il ilçe örgütleriyle bu partiyi bir arada tutamazsınız. 1968 kuşağı bizlere oy vermiyor. 1968 kuşağı bizlere oy verse dahi gönüllü vermiyor. Cumhuriyet Halk Partimizin maalesef kötü yönetimlerinden dolayı tabanı gevşemiştir. Bizler bu tabanı tekrar toparlamak, güçlendirmek, iktidarı elimize aldıktan sonra ebediyen geriye vermeme adına programlarımızı yapmak durumundayız. Sevgili gençlerimiz, 800 bin sevgili gencimiz akademik eğitimini bitirmiş, sıra bekler, iş beklerken birileri artistik fotoğraflarını duvarlarda, billboardlarda yayınlıyor bu ülkede. Birileri 10 bin liralık klozetlerde kakasını yapıyor bu ülkede. Birileri 1000 liralık bardaklarda su içiyor bu ülkede. 950 lira maaş alan vatandaşımız. Ertesi gün 950 lira alan vatandaşımız, işçimiz, ertesi gün çocuğumun cebine 2 lira nasıl koyarım kaygılarıyla geceleri kabus görürken birileri her türlü yolsuzluk, her türlü puşluk yapacak bu ülkede, bizler de hesap sormayacağız. Ama hesabı sormanın bir yöntemi var. Önce iktidara geleceksiniz. Önce iktidara hazır olacaksınız. Sayın Osman Zolan Bey, sizlere soruyorum. Yakışıklı mı? Yakışıklı mı? Peki Sayın Osman Zolan Bey'e buradan öneriyorum. Yakışıklı insansınız. 24,5 milyon 3 kalemde reklam bütçesi ayıracağınıza gidersiniz Amerika Hollywood'a, orada yıldız olursunuz. Film yaparsınız. Belki dünyada sizleri tanırlar. Bizler, peki arkadaşlarım, bunları daha çok konuşacağız. Çok konuşacağız. Bizleri kin, nefretle besleyen bu söylemlerden, dinsel ve etnik, siyasi söylemlerden uzak, sadece merkezimizi insanı konuşacağız. Sadece insan diyorum. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Hoşçakalın.